El sallıyor yerim yom yom yom. Selam, ben Roro. Bugün Yandere Simulator 1980'in ikinci bölümündeyiz. Önceki hafta pembe kafa için bir sevgili ayarlamıştık ve onunla mutlu mesut bir şekilde yaşıyorlar şu anda. Bu hafta farklı bir rakibimiz var. O son kızı eledikten sonra, ortadan kaldırdıktan sonra senpai'min güvende olacağını sanmıştım. Ama şimdi uğraşmam gereken yeni bir sorun var.
I have another girl is showing interest in him.
Başka bir kız senpai'mize ilgi gösteriyor.
A cute tom gung-ho attitude, don't they?
Tatlı bir tomboy. Erkekler bu tarz kızları sever, sevmezler mi? Eğer o kızın etrafında vakit harcamaya devam ederse senpaimizin kalbini çalabilir.
She might steal his heart. I
Bunun olmasına izin veremem.
not her.
Şimdi düşününce onun hakkında bir dedikodu duymuştum. Onun bir gizli bir hobisi varmış.
Something dangerous could get in big trouble.
Tehlikeli bir şey. Başına büyük bir bela açabilecek bir şeyle uğraşıyormuş.
It might be worth it to follow.
Etrafını, hani onu takip edip okulun etrafında dolaşmak bunu öğrenmeye değebilir. Hani bunu öğrenmeliyiz yani. Değecek bir bilgi olabilir.
Perhaps I.
Kötü alışkanlıklarını ona şantaj için kullanabiliriz diyor bildiğiniz.
You know what they say.
Ne derler bilirsiniz.
Play with fire and you get burned.
Ateşle oynarsan yanarsın. Bizim kız biraz manyak gibi ama neyse. Biraz paramız olsun. Bunun için bir part time bir işe gidelim. Pazartesi okula gideceğiz. Bir bakalım şu ablamız nasıl birisiymiş. Ama çok unutmadan bir don almak istiyorum. Çok paramız var zaten. Hani bize yardımcı olacak bir don alsak harika olurdu. Evet, şimdi bulalım bakalım. Bu donlar nerede satılıyor? Şimdi bir bakalım. Sosyalleştiğinizde öğrencilerden bonus puanlar alıyorsunuz diyor. Sen şimdilik bunu alalım. Bir de bundan alalım. Lazım olabilir. Şimdi bir eve gidip bunları giyelim. Neredeydi onlar? Buradaydı. Şimdi altta bu tarz külotlar yatak odası içindir diyor. Okul için değil. Ama ben şimdi bunu giyeceğim. Şimdi okula gidelim. Bunu al. Uf bak sürekli almayı unutuyorum. Bak yine alamadım. E'ye basmayı sürekli unutuyorum. Yine unuttum. Tamam. Ve gör, bak direkt orada. Yani her biri neden yemek veriyor? Daha böyle orijinal bir fikriniz yok mu? Niye sürekli yemek? Ben bir şey daha <laughs> doğum günüm. Ben bir şey daha bakmak istiyorum. Bizim favori çiftimiz nerede? Peki favori çift kim amık derseniz, geçen videoda Banri adında olan ama yanlışlıkla görünüşünün ağzına sıçtığımız ve buna rağmen beğenilen kişi.
Aa, tamam, pembe kafa burada. Bizim favori çiftimizin diğer parçasını bulamıyoruz. Neden? Neredesin? Yemek kulübü üyeleri bunlar. Da yemek kulübünden de. Ne yaptın? Gelmiyor musun artık okula? Tamam peki bak şimdi. Önce ne yapalım? Şu kızıl kafalı bir arkadaş olalım. Dedektif sen bir siktir git. Tamam. Aa, okuyamadım dur. Meet friends but they don't send.
I know you're hiding something.
Ya arkadan dedektif bir şeyler sakladığını biliyorum. Ya bir dur bir dur, konuşmak istiyorum ya. Aa, oh. Neden olmadı? Sosyalleşelim önce. Pozitif. Ben dövüş sanatlarını severim. Negatif. Ben şiddetten nefret. Ah be, şiddet seviyor musun sen? Neyse, bu tarz insanlar strong olmayı... <laughs> Tamam. Ya o İngilizce yazıyı okuyamadım. Şimdilik ne yazık ki okuyamayacağım. Kötü oldu bu. Bu ablalar arkadaş olabiliyor muyum? Soda istiyormuş. Sen ne istiyorsun? Ağrı kesici. Sen ne istiyorsun?
I what?
Atkı istiyor. Ben bunlarla arkadaş olurum bu arada. Bir dakika, bir dakika, gitmeyin lütfen. Sen ne istiyorsun? Sen yemek istiyorsun. Dur, itme beni, itme beni lütfen.
I hate that if you're really.
Bu da senin sesin niye öyle? Sese bakın. 2 metre bir dağ ayısından. Uçum diyen bir ses tonu varmış gibi. Tamam şimdi bir dakika. Şimdi hatırladığım şey şu. Yemek, atkı, ödev, ağrı kesici. Hemen bir yemeği yapalım ve soda. Tamam. Bunun arkadaşı olduk. Ne kadar çok arkadaş o kadar çok iyi değil mi? Bir dakika. Lütfen beni it... Yapma yapma. Dövüş istemiyorum. Dövüş istemiyorum. Sağ olun. Dövüş istemiyorum. Tamam şimdi bu kabadayı ablalarımızı bulmamız lazım. Evet hepsi burada. Yok bunlar erkek olan. Hayır. Hayır diğerleri nerede? Ha buldum. Merhaba. Hepsi de burada. Ne yapıyorsunuz burada? Darbe planı mı yapıyorsunuz? Bununla da arkadaş oldum. Bununla da oldum. Şimdi bunlar hepsi teker teker sosyalleşeceğim. Evet, yaptığım şeyin sosyalleşmek... Yaptığım şeyin sosyalleşmek olması ve hepsinin bundan nefret etmesi sanırım gayet makul. Bu yüzden ben gidiyorum. Ups. Ablacığım. Seni nasıl elesek acaba? Senden hoşlanan biri var mı bilmiyoruz da. Etrafında dolaşmam mı gerek? Bir de bununla nasıl arkadaş olacağım? O yazıyı da kaçırdım ne yazık ki. Neyse.
Tamam, sınıfa geldik. Fiziksel bir eğitim yapalım. Ay, etrafında kalpler uçuşuyor. <laughs> Çok tatlısın. Negatif şiddetten hoşlanmıyorsun biliyorum. Hoşlandığı şeylerden birisi yemekmiş. Bunlar buluşacaklar mı acaba? Şu an çok merak ettim. Pembe kafayla bizim ayarladığımız kişi. İşte gerçek aşkı buldun benim sayemde. Ay, çok zayıfmış. Kendini koruyamıyor bu. Kızların etrafında ise erkeklerin etrafında olmaktan daha çok hoşlanıyormuş. Daha rahatmış bu konuda. Ya <laughs> bana çarpma. Oo, sen niye bu kadar güzelsin? Yüzüne bakabilir miyim? Arkadaş olabilir miyiz? Baş ağrısı şeyi. Tamam tamam. Bir dakika. Sen çok güzelsin. Ya burada niye bu kadar çok güzel kişiler var? Çok mantıksız. Neyle meşgulsün? Bana yukarıda diyor ki şu anda o meşgul. Biraz bekle diyor. Tek yaptığı düşünmek. Tamam. Gel seninle arkadaş olalım. Sana para vermek istiyorum. Çünkü çok güzelsin. Ha, bir dakika. Hayır, dedikodu yapmayacaktım. Para vereceğim. Tamam, para verdim. Sosyalleşmekten nefret ediyor. Niye herkes sosyalleşmekten nefret ediyor? Niye hepiniz asosyalsiniz? Bu da çok güzel. Sen de çok güzelsin. Niye hepsi bu kadar güzel? Ha öğretmenim, siz de çok güzelsiniz. Ve bizim diğer eleman da ortada yok. Pembe kafa yukarıda mı acaba? Sevgilisiyle falan mı oturuyorlar? Ya beni niye itip duruyorsunuz? Yapmayın. Pembeli kafa ortalıkta yok. Ama burada buldum bu arada kızı. Ve erkeklerin arasında cidden. Burada sen de çok güzelsin ama pembe kafayı bulamadım, yine kötü oldu. Çift olarak bulurum onları, yakalarım diye düşünmüştüm de. Tamam, diyor ki arkadaş olmaya çalıştığım bir grup çocuk var diyor. Ama kim? Onlarla arkadaş ol. Ben de senden bir şey isteyeceğim diyor. Yani böylelikle arkadaşımız olmayı kabul edecek. Yine bir görev verecek ama. Şimdi asıl soru kiminle arkadaş olmak istiyorsun? Burası diye düşünüyorum çünkü burada bir arkadaş olalım. Tamam. Soda istiyor. Hemen gidelim alalım. Tamam. Bir arkadaş olduk. Aa, oldu. Oo. Şöyle yapıyoruz. Bunu gidiyoruz. Beni takip et diyorum. Gel bakalım. Tamam, dedi ki bunu gezdir etrafta. Şöyle girmemiz lazım mı bilmiyorum. Burası sınıf gerçi. Bunun nelerden hoşlanıp hoşlanmadığını öğren. Ve bunu kıza postala. Bu kadar yani. Gel alt kata inelim. Çabuk gel benimle. Teşekkür ederim. Bak burası neresiymiş? Sosyoloji. Gel buraya, gel buraya. Aa, olmadı. Senle de arkadaş olalım. Bir dakika, bir dakika. Bu görevi yine kaçırdım. Ya ben niye bir şeyler okumayı kaçırıyorum sürekli? Bu workshop atölyeye gidiyoruz. Atölyede oradan bunun bir tane kardeşi varmış. Bu kardeşi bir şey kırmış oyuncağını. Onu tamir edeceğiz. Böylelikle arkadaşımız olacak.
Çok tatlı lan oyuncak. Tamam, oyuncağı hallettik. Şimdi yukarı çıkıp bunu verelim. Tamam, arkadaşımız oldu. Sen benimle gel. Hemen hemen benimle gel. Sen hemen benimle gel. Aha, vurma bana ya. Gel buraya. Gir buraya. Buraya girer misin? Tamam, etkileşim yok. Buraya gir. Burada da yok. Bilime gel. Gel bilime gel. Gel. Bugünü insanlarla arkadaş olarak geçirdik. Gayet iyiydi. Şimdi gidelim. Sonra ertesi gün geri gelelim ve yine arkadaş olmaya çalışayım şu kızıl kafayla. Dedektif hala sapık gibi bizi dikizliyor. Ya biliyorum senin de benimle gönlün var. Aramızda yaş farkı olmasaydı. Neyse ben eve gidiyorum. Bye. Okula gidelim. Bu sefer aldım. Senpai, senden istediğim kitabı getirdin mi? Evet getirdim diyor. Hehehe. Bunu geri alacak mısın bu kitabı? Geri verecekse bu kitabı çalıyoruz. Ne zaman geri istersin bunu diyor. Tamam. Tamam, öğrendik. Bunu direkt çalarız zaten, hemen afallar. Pembe kafa nereye gidiyor? Nereye gidiyorsun sen? Bu bizim, tam bizimki. Selam. Çiftle mutlusun galiba çift olarak. Ve bana yine el salla. Salla el salla. Bakıp durma, el salla. Lan sall. Şunu merak ettim. Bunu takip ediyorum ama nereye gideceklerini de bilmiyorum. Ha bak bak arkadan bu da gidiyor. Siz yok yoksa. Selam. Selam. Ama yani sen de değişmişsin geri ya. Ha, birlikte oturacaklar. Ne kadar şirinsiniz siz. Dur tamam, gidiyorum gidiyorum. Oturabilin, oturun oturun. Ya yerim ben sizi. Çok tatlılar. Çöpçatanlığı sevdim. Ben artık çöpçatanlık yapacağım. Gel lan buraya kızıl kafa, sana da sevgili ayarlayacağım. Bak bak bak, gördüm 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 gördüm. <laughs> Gel buraya. Aa, oldu. Görev oldu. Arkadaşımız şu anda. Tamam. Gel seninle bir sosyalleşelim ya. Negatif şeylerin ne? Bilmiyorum. Pozitif şeylerin ne? Onu da bilmiyorum ama kedileri seversin herhalde. Sevmiyormuş. Bunu, bunu da sevmiyorum. <laughs> Ne oluyor ya? Şu an rastgele veriyorum. Al 5 dolarını al, al bir yerlerine. Hayırdır? Neye bakıyorsun öyle? Sen bana mı bakıyordun yoksa kızı mı dikizliyordun? Bir ne? Sanırım bu bizim karıdan hoşlanıyor. Ya şimdi tamam, çöpçatanlık güzel ama yapmayacağım bu sefer. Bu sefer başka bir şekilde eleme yöntemi istiyorum. Bak bir tane daha kız. Bak ya Allah'ım şunlara bak, kalpçik etraflarında. Çok tatlı. Ama neyse.
Bu muydu? Aha. <laughs> Bak var ya, kızılın gittiği yerden gidiyor ha. Gel lan buraya. Sen bundan hoşlanıyorsun değil mi? Seni kaçırıyorum, tamam mı? Seni kaçırıyorum. Ve sonra seni delirtip kızıl kafayı öldürmeni sağlayacağım. Şimdi bir şırınga almamız lazım. Biyolojimiz tam. İlaçtan almamız lazım. Sedatif midir nedir, ondan almamız lazım. Selam doktor hanım. Çakma doktor.
Did you think you could get away with stealing?
Of.
We'll see what the counselor has to say about this.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yok abi. Neden? Yani cidden ve şırınga yok artık. <laughs> Şimdi bunu almamız lazım bizim buradan. Bunu almak için açamıyoruz. Ne lazım? Kilitli diyor. Bunu kilitli, bu tel tok almamız lazım. Tamam. Bayağı alalım. Sonra bununla gidip bizim kilit açar bir şey yapmamız lazım işte. Of. Yanında bir de neye ihtiyacımız var ama. Tamam. Tamam. Aa, günlüğü var. Şiddeti seviyor ve video oyunlarını seviyor. Ailesinden nefret ediyor. Dövüş sanatlarını seviyor. Sporu seviyor. Okuldan nefret ediyor. Şakaları seviyor. Dedikodudan nefret ediyor. Bahçecilikten nefret ediyor. Yemek yapmaktan nefret ediyor. Şey yazmış bir de yanına. Bu kızsal şeylerin hepsinden nefret ediyorum yazmış. Oo. Son okulunda bir yanlışlıkla yangın başlatmış ve bu onun sırrı bu arada. Hayda, bu da fotoğrafçı hakkında diyor, keşke onu yakabilsem ölümüne falan diyor. Acılı şeyleri seviyormuş aynı zamanda. Magazine bakalım ve aynı şeyler var. Burada. Aa, beni görmeyin.
2,000 years later.
Tamam, şimdi bu şeye gidelim. Atölyeye gidelim, yapalım şunu. Bir bakalım. <laughs> Oğlum ertesi gün bunu tekrar yapmam gerekecek. Çünkü gün bitti. Burası mı? Burası buldum, tamam. Tamam, buldum. Buldum. Bunu yap. Bunu yap.
Güzel. Şimdi Sedat şey almamız lazım. Yine şırınga yok. O yüzden günü bitirmemiz lazım. Yakalandım. Aha, yakalanmadım. Yakalanmadım. Git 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 git. Git, işim var, işim var kadın. Aldım. Şimdi kasabaya inip bu arkadaş olduğumuz bir serseri vardı. Onun abisi falan vardı. Onunla konuşup sahte bir kimlik edinelim. Öyle kitabı çaldığım için de Kızıl Kafa'nın bu itiraf etme ölçeği düştü.
Better.
Sana adımı vermeyeceğim, sen de bana adını vermiyorsun.
As soon as we're done here, you're going to forget my face and forget that this conversation ever happened.
Birbirimizi hiç tanımazsak çok daha iyi diyor. Burada olan her şeyi buradan gittikten sonra unutman gerek dedi.
Understood. My brother owes you a debt that he could never repay.
Biz de anladık. Kardeşime yardımcı olduğun için yani minnettarım ama bu bizi arkadaş yapmaz dedi.
The less debts a man owes, don't want my brother to. There, you got what you wanted.
Ben bunu istiyorum. Bununla beraber kardeşime olan borcun temizlendi, tamam mı dedi.
Understanding? Good.
Bize tamam dedik.
And if you're smart, even talk to someone like me.
Eğer akıllıysan böyle biriyle konuşacağın son sefer olur diyor.
Just one thing about my brother.
Sadece bir şey daha. Kardeşim hakkında onu boş ver.
I might forget I said anything.
Dediğim şeyleri unut dedi. Tamam. Yalnız 12 günümüz var. Çok boktan bir şeye denk geldik. Ama halledeceğiz. Oh, sedatif, sedatif. Yes, işe yarıyor. Tamam, tek yapmamız gereken şey şırıngayı düzgün bir şekilde alabilmek. Umarım bu sefer alabilirim. Alamazsam sen bayağı öğle zamanlarında boş musun? Neden soruyorsun dedi. Okula bir şey geldim ve bunu sen getirdim ve bunu seninle paylaşmak istiyorum diyor. Pembe kafa gibi sürpriz yapıyor. Bizim bunu tabii şey yapmamız lazım. <laughs> Çantasının içine kondom koyuyoruz değil mi? <laughs> Ne yazık ki şu anda elimde o yok. Tamam, şırınga burada. Tek yapmamız gereken bu ibne şu taraftayken bunu almak. Sonra bu bizim kızıl kafadan hoşlananı <laughs> konsey üyesi geldi buraya bir tane. <laughs> Hepsi niye üst üste geliyor? Gider misiniz beyefendi? Teşekkür ederim. Lütfen sıkıcı olup gider misiniz? Tamam, sağ ol. Kapıyı kapat lan. Ablamız yine burada. <laughs> Senin o ya hep bu konsey üyesi yüzünden. Ha? Gidiyor, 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 gitti. Aldım. <laughs> Abi bunlar favori çiftim oldu bu arada. İlk başta çok komik görünüyordu bu. Ama şu anda çok tatlı. <laughs> Çok tatlılar. Çok tatlısınız. El sallıyor yerim. Yom yom yom. Of. Neyse gidiyorum. Elimi takip etsene ya. Hiç şeker vereceğim. Bak bu şekeri yersen o kızıl kafa senden hoşlanacak. Koş gel benimle gel. Gel benimle gel kuçu kuçu gel kuçu. Yanlış yere gidiyoruz ya. Aa, kızıl kafa da burada mısın? <laughs> Tabii ki de öyle saçmalık yapmayacağım. Sizi bir araya getirmeyeceğim. Burada değil, şu tarafta. Koş canım gel.
Tamam. Hepsi tamam. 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 Hepsi tikli bu arada. Sen bir... Lan çocuktan niye kız sesi çıkıyor? Şimdi bunu buraya yapıştırmam <laughs> lazım. Yes. Ertesi gün bunu bir işkenceye uğratacağız. Şimdi hallettik. Bu yüzden direkt eve gideceğiz. Mi? Hayır tabii ki de. Bir şey kaçıramam, bu yüzden şeylerimizi arttırıyoruz. Sınıfa gitmem lazım. O hıyar orada kalabilir. Uyanmayacak. Uyanırsa çok komik olurdu. Ya benim buraya kim koydu ya diye kalkıyormuş. Tamam. Şimdi drama kulübü fazla, yani tam sınırda üyesi olmadığı için kapandı. Ve biz de gece yarısı okula sızıp bu kutuyu alıyoruz ve kurbanı sandalyeye bağlıyoruz evimize götürüp. Şimdi geriye kalan tek şey delirtmesi ve sonra ortadan kaldırması. Ama şimdi delirtmemiz gerekiyor ve bu en büyük problemimiz şu ki şimdi nerede bu? Heh. Bak.
Don't come any closer.
<laughs> Kız sesi geliyor hala. Şimdi bir günümüz var. Bir günde halledebilecek miyiz bunu? En büyük sorun o. Son gün bu. Bu son gün. Çok yanlış zamanlama. Yok, günümüzde yok. Aa, bir saatlik yapabiliyorum sadece. Şimdi daha, oha, ne oluyor? Niye böyle oldu bu? Geç mi kaldık? Ne oluyor? Kimse yok ortalıkta ve bizim şey de yok. Aa, herkes sınıflarda. Hayda. Ne yazık ki haftayı sıfırlamamız gerekiyor ve benim de her şeyi tekrardan yapmam lazım. Çünkü işe yaramadı. Okula götüremiyoruz. Of. Ben bunu yapıp geliyorum.
2,000 years later.
Şimdi bu her şeyi yaptım. Çocuğu getirdik. Delirttim biraz kendisi çocuğumu. Zavallım, şuna bak. Delirttik biraz onu. Şimdi gidip bir bıçak alıp buna vereceğim ama ondan önce yine arkadaş oldum her şeyle. Bu hıyar yine tabii senpaimizin peşinde. Çok bir şey değişmedi. Sadece yaptıklarımın aynısını tekrar yaptım. Şimdi de işte bir bıçak bulup bunu vereceğim. Böylelikle olacak olan olacak. Bizim aşk kuşkularım yine orada takılıyor. Senin bu kızı öldürmeni istiyorum. Öldür onu. Selam dedektif bey.
It's you.
Trying to intimidate me?
Aynen öyle. Blu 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 blu. Beni korkutmuyorsun diyor. Hayatına şöyle girsem ne yapabilirsin ki?
You can fool the others, but you can't fool me.
I know you're hiding something.
Ya git ya. Bağırıyor bana. Ayıp. Yalnız bir şeyi kaçırdık. Ne oluyor? Heh. İşte herkes şok oluyor. Neden böyle yürüyorsun amık falan diyorlar. Sorunun mu var biraderim? Siz üzerine çok düşünmeyin. Ama cidden çok yavaş değil misin sen ya? Aa, yapabiliyorum. Aa, dur dur. Olay gerçekleşiyor. Of. Burayı sansürlemem gerekecek. Lıkır lıkır. Gidip bunu ben bir söyleyeyim. Hocam. Ya da söylemeyeceğim lan. Aa senpai. <laughs>
No, it can't be. This is a tragedy.
Çok komik öldü ya.
Call the police immediately.
Oo, nabzına mı bakıyorsun?
There's been a death at Akademi. We need help right away.
Akademide bir ölüm oldu. Aa, yardım ihtiyacımız var. Hanımefendi ben gördüm. Hanımefendi ben bir şey gördüm. Kim gördü bunu bu sefer? Ne oluyor? Ha. Oha, bu niye kanlar içerisinde? Ben mi kaçırdım lan? Sen niye kanlar içerisindesin? Hayırdır lan? Sen kesin sen yaptın değil mi? Evet, bütün suçu sarışına atıyoruz değil mi? <laughs> Dakika olmadı. Sınıftan mı gidiyorduk? Beni takip mi ediyorsun? Polis okula vardı. Eiichi Asari'nin ve Moeko Rakuyona'nın cesetlerini keşfettiler, buldular. Bir bıçak buldu. Eiichi Asari ve o kızıl kafanın kanıyla kaplı bir kan. Of, konuşamıyorum. Ayrıca parmak izi olarak Eiichi Asari'nin parmak izini bulmuşlar. Öldü, bu yüzden kimseyi tutuklayamazlar. <laughs> Herkesi sorgulamışlar ama Ryoba da dahil. Ama işte bir bağlantı bulamamışlar. Bunu bir öldür intihar et vakası olarak almışlar. Daha fazla ileri gitmemişler, işte bitmiş yani. Daha fazla araştırma yapamamışlar çünkü öldüren kişi zaten öldü ve ayrıca başka bir şüphelenmeler için bir sebep bulunamamış. Bu yüzden soruşturma sona ermiş ve öğrenciler bırakılmış. Serbest bırakılmışlar.
Arkadaşının ölümüyle bizim senpai'miz depresyona girmiş. Evet, her zaman gibi onu stalkladık. Yani şimdi hemen bir tona inelim. Bu haftayı resetlemiştim. Bundan dolayı bu abimizle konuşmadık.
I'm not going to give you my name.
Bu yüzden bunu hemen yapacağım.
Under.
So I brought some there. You got what you needed.
Yanlış.
With this, my brother's debt is clear.
Ben ne aldım?
Do it good.
We do.
Just
God damn it, ben ne aldım?
I'd like to.
I thought I'd made myself clear.
I'm not here to.
You shouldn't.
I already. You'd be surprised.
We'll see about that. Here's the menu. And no, the prices are not up for negotiation.
Ne oluyor? Yakuza'ya çalışabiliyor muyuz? Ne?